Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde senin için çok sık duyulan bir İngilizce deyimi "get down to business" ifadesini eee, mercek altına alıyoruz.
Evet, oldukça popüler bir deyim.
Elimizdeki notlar var. Bir de işe koyulmak diye bir metin var. Oradaki bilgilerle bu deyim ne demek, nereden çıkmış, bütün inceliklerini çözmeye çalışacağız.
Güzel bir hedef. Bakalım neler bulacağız.
Hazırsan başlayalım o zaman. İlk olarak şu telaffuz meselesi var. Get down to business.
Hı hı.
Sanki böyle tek bir komut gibi akıcı söylenmesi gerekiyor, değil mi? Vurgu da sonda, business kısmında.
Aynen öyle. O akıcılık, o kararlılık hissi önemli. Zaten Türkçe karşılıklarına bakınca da o anlam çıkıyor.
Ne diyoruz mesela Türkçe'de?
Genelde işe koyulmak diyoruz veya sadede gelmek. Bazen de asıl konuya girmek, lafı dolandırmayı bırakıp hani harekete geçme anı gibi.
Anladım. Peki bu deyimin kökeni ne? Yani belirli bir tarihi olay mı var arkasında yoksa daha farklı bir hikayesi mi var? Kaynaklara baktın da sanki net bir olay yok gibi.
Doğru. İlginç olan da bu zaten. Belli bir tarihi olaydan çok güçlü bir e, metafora dayanıyor aslında.
Metafor mu? Nasıl bir metafor?
Şöyle düşün. Get down to kısmı var ya, sanki fiziksel olarak bir şeyin üzerine eğilmek, daha yakından, daha dikkatli bakmak gibi.
Ha, anlıyorum. Mesela bir marangozun işine eğilmesi ya da ne bileyim bir bilim insanının mikroskobuna odaklanması gibi mi?
Kesinlikle. Tam olarak bu. Yani havada uçuşan genel sohbetlerden, konulardan sanki yukarıdan masadaki somut işe, yani aşağıya odaklanmayı temsil ediyor.
O zaman buradaki business kelimesi de bildiğimiz ticari iş anlamında değil sadece.
Yok, hayır. Daha geniş, ele alınması gereken mesele, önümüzdeki konu anlamında kullanılıyor. Yani zihinsel bir odaklanma anı aslında bu.
Güzel bir benzetmeymiş gerçekten. Peki bu deyim kullanıldığında nasıl bir atmosfer yaratıyor?
Genellikle bir geçiş ve odaklanma anı yaratıyor dediğim gibi. Biraz havayı ciddileştiriyor, verimlilik, kararlılık hissi veriyor.
Yani tamam, geyik bitti, şimdi ciddi işlere bakalım mesajı gibi.
Aynen öyle. Hoş sohbetin bittiği, artık somut adımların atılacağı, çalışılacağı mesajını taşıyor.
Peki bu ciddiyete, bu odaklanmaya en çok neredelerde ihtiyaç duyuluyor, nerelerde kullanılıyor bu deyim?
Vallahi en klasik yeri iş toplantıları tabii ki. Hani o başlangıçtaki kahveydi, nasılsın, iyi misin faslı biter.
Evet.
Sonra biri der ki, okay, let's get down to business. İşte o an herkes anlar ki gündeme geçiliyor, asıl konulara gelindi.
Tamam, iş hayatı cepte. Başka? Sadece orada mı kullanılıyor?
Yok canım, sadece iş yeriyle sınırlı değil. Düşünsene grup ödevi yapan öğrenciler.
Ha evet doğru. Hadi artık başlayalım der gibi.
Ya da tatil planı yapan bir aile, değil mi?
Veya bir sorunu çözmeye çalışan arkadaşlar. Kısacası oyalanmayı bırakıp asıl amaca yönelmek gereken her durumda cuk oturuyor.
Kullanım alanı bayağı genişmiş aslında. Peki tonu hep aynı mı? Hep böyle ciddi ve profesyonel mi?
Genelde nötr ve profesyonel ama tonlama çok şeyi değiştirir. Bazen çok enerjik, motive edici olabilir. Mesela takım lideri der ki, "Alright team, let's get down to business." Bu daha çok hadi bakalım gibi.
Ama bazen de tam tersi biraz sabırsızlık da ifade edebilir sanki. Mesela "We've wasted enough time" diye başlayıp sonra bunu ekleyince.
Kesinlikle. "Let's get down to business" dediğinde orada bir yeter artık, başlayalım tonu hissedilir. Yani söyleyiş biçimi, bağlam hepsi önemli.
Belki birkaç somut örnekle daha iyi pekişir.
Tabii, hemen verelim. Mesela iş hayatından bir örnek. Okay everyone, now that we all have our coffee, let's get down to business and discuss the quarterly sales report.
Yani pekala millet, madem kahvelerimizi aldık, haydi işe koyulalım ve şu çeyrek dönem satış raporunu bir masaya yatıralım gibi.
Gayet net. Bir de günlük hayattan verelim. We can't just chat all night. We have an exam tomorrow, so let's get down to business and start studying.
Bu da şey gibi, bütün gece boş boş konuşamayız, yarın sınavımız var, hadi artık işe koyulalım da ders çalışmaya başlayalım. Çok tanıdık bir durum.
Değil mi? Kullanım yerleri oldukça açık bence bu örneklerle.
Evet evet, gayet iyi anlaşıldı. Peki İngilizce'de bu anlama gelen başka ifadelerde var mı sık kullanılan veya Türkçedeki benzerleri neler?
Olmaz mı? Var tabii. İngilizce'de mesela "let's cut to the chase" derler. Yani lafı dolandırmadan direkt konuya girelim demek. Ya da "let's get the ball rolling" var. O da hadi başlayalım, işleri başlatalım gibi.
Hı hı.
Türkçe'de de zaten başta söyledik. Sadede gelelim, işe koyulalım, lafı daha fazla uzatmayalım, artık konuya girelim mi gibi ifadeler hep aynı kapıya çıkıyor aslında.
Bir de bunun tam tersi durumlar var demiştik. Hani işi ağırdan almak, konuya bir türlü gelememek.
Evet, evet. Onun için de İngilizce'de beat around the bush, yani lafı çalının etrafında dolandırmak, asıl konuya girmemek var. Bir de drag one's feet, yani ayak sürmek, işi ağırdan almak. Get down to business tam da bu ikisinin zıttı oluyor işte.
Anladım. Son olarak e, dikkat edilmesi gereken bir şey vardı sanırım, yaygın bir hata.
Aynen öyle. Bu bir kalıp ifade. Bunu unutmamak lazım. Ve e edatı çok kritik. Her zaman get down to business şeklinde.
Yani araya the falan girmiyor ya da in gibi başka bir edat.
Hayır, kesinlikle. Get down to the business demek ya da get down in business demek yanlış. Doğrusu her zaman to edatıyla. Get down to business. Bu önemli bir detay.
Tamamdır, bu da not edildi.
O zaman şöyle bir özet geçelim mi? Get down to business, temelde oyalanmayı, lafı bırakıp asıl işe, konuya odaklanma çağrısı.
Evet.
Genellikle bir ciddiyet, bir verimlilik sinyali veriyor. Kullanım alanı da toplantılardan günlük hayattaki planlamalara kadar bayağı geniş. Ve en önemlisi, doğru edat her zaman to.
Çok güzel özetledin ve belki dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soruyla bitirebiliriz.
Harika olur.
Şöyle bir düşünelim. Bu deyimin temsil ettiği o hadi hemen işe koyulalım, o doğrudan konuya girme tavrı sence her kültürde aynı şekilde mi algılanır? Yani bu her zaman en iyi, en verimli yaklaşım mıdır?
Hmm, ilginç bir nokta.
Yoksa bazı durumlarda, bazı kültürlerde o başlangıçtaki küçük sohbetin, konuya biraz daha dolaylı girmenin belki de kendine göre bir değeri, hatta bir gerekliliği olabilir mi? Ne dersin? Bu hemen işe başlama tavrının kültürel kodları hakkında ne düşünüyorsun?
İşte bu üzerinde kafa yorulacak bir soru gerçekten. Bu düşüncelerle o zaman seni şimdilik baş başa bırakalım. Bir sonraki derinlemesine incelememize tekrar görüşmek üzere.